Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Bırak, bırak, bırak. Merhaba, bakın bugün bana kim eşlik etti? Kurbağa kardeş. Siz kurbağa gibi zıplamayı, zıp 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 zıp, kurbağa gibi ses çıkartmayı beraber çıkartalım, tamam mı? Siz de eşlik edin. Bırak, bırak, bırak diye ses çıkarmayı çok seviyorsunuz değil mi? Bugün bana kurbağa kardeş eşlik ediyor. Acaba kurbağa kardeşle ne yapacağız? Hadi bakalım. Şimdi sizinle bir sanat çalışması yapacağız. Peki bu sanat çalışması ne acaba? Hmm, evet, tahmin ettiğiniz gibi bir kurbağa. Peki malzemelerimiz neler? Bir sayalım bakalım. Eğitim paketlerinizin içerisinde böyle bir kağıt vardı. Bu kağıdın üzerinde kocaman yeşil, yeşil bir daire, iki tane küçük siyah daire, iki tane beyaz daire, iki tane yeşil daire ve bir tane de kırmızı yarım daire var. Karpuz dilimine benziyor değil mi? Bir de bakın şurada küçük, küçücük bir kurbağa var. Bunu atmayacağız, tamam mı? Çalışmamızı yaparken buna bakarak yapacağız. Bir yapıştırıcımız var. Bir de makasımız var. Bir de çöplerimi koymak için ben buraya bir çöp kovası aldım. Evet, çalışmamıza başlayalım. Burada bakın bir kurbağamız var. Bu kurbağayı atmayın, tamam mı? Çünkü kurbağamızı yaparken buradan yararlanacağız. Makası alıyorum. Ama bu makası lütfen siz kullanmayın, olur mu? Ya da annenizle babanızdan yardım isteyerek kullanın. Çünkü biz makas kullanmayı tam olarak daha öğrenememiştik değil mi? Evet, çalışmaya başlıyorum. Hepsini kestim. Bu şekilde düzenledim. Ve yapıştırıcı kullanacağım için çalışmamın alt zeminine böyle bir karton serdim. Siz kağıt da serebilirsiniz, gazete de serebilirsiniz. Çünkü yapıştırıcıyı kullanırken masamız biraz kirlenebilir. O yüzden bu şekilde bir karton kullandım.
Vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Hoşçakalın.